İzzet Baysal Vakfı ve üniversitemizin kurucusu büyük hayırsever, cennet mekan merhum İzzet Baysal'ın vefatının 21. yılında onu rahmet ve minnetle anmak üzere bir 5 Mart günü daha kabrinin başında toplanmış bulunuyoruz. Anma programımız son bir yıldır dünya çapında etkili olan salgın önlemleri kapsamında bu yıl sınırlı katılım ile salon programı dahil edilmeden yapılacaktır. Allah'tan duamız bu zorlu günlerin en kısa zamanda sona ermesidir. Değerli Hazirun, anma programımız ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Alişarlı'yı davet ediyorum.
Öncelikli olarak değerli ordu mensuplarımız da yanımızdalar. Malum kaç gün önce çok acı haberle Türkiye biraz sarsıldı. Kabiliyetli bir komutanımızı ve onun mihmandarlık eden askerlerini kaybetmiş durumdayız. Şehit oldular, makamları âli yüce olsun, ruhları şad olsun. Ailelerine sabırlar diliyorum. Bu mübarek cuma gününde hepsine rahmet diliyorum. Tabii malum bir salgın süreci yaşıyoruz. Doğrusu biz bu süreçte özellikle misafirleri telefonla davet ettim. Ahmet amca 15 kişiyi geçmeyecek, sizi merak etmeyin dedim. Sayın Valim ve tüm arkadaşlara onları söyledim. Biraz kapsamı daraltmak istedik ama tabii unuttuğumuz bir şey vardı. Programı biz Bolu'nun babası İzzet Baysal'ın mekanında yaptığımızı unuttuk. Yani az duyursak az gelirler diye düşünmüştük ama yanılmışız. Bu da merhum İzzet Baysal'a Bolu'nun sevgisinin bir göstergesi olsa gerek. Bu açıdan da ben tüm değerli Hazirun adına herkese teşekkür ediyorum. Sayın Valim, kıymetli vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Başsavcım, Bolu'muzun kıymetli bürokratları, çok değerli İzzet Baysal yadigarı akrabaları, İzzet Baysal Vakfı Başkanı saygıdeğer Ahmet Baysal, mütevelli heyet üyeleri, kıymetli Bolu halkı, sevgili öğrencilerimiz, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bolu Abant Tabii acılarımız çoğalınca şey yapmamız gerekiyor biraz da. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ve İzzet Baysal Vakfı'nın kurucusu, ismi Bolu'yla özdeşleşmiş, Türkiye'nin gönlünde sevgi ve saygıyla yer etmiş değerli hayırsever İzzet Baysal'ı aramızdan ayrılışının 21. yıl dönümünde saygı, şükran ve rahmetle anmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Her şehre nasip olmayan büyük hayırseverlerimizden Bolu'nun babası merhum İzzet Baysal'ın hayırseverliği, vefatının üzerinden geçen yıllara rağmen halen bizlere ve insanlığa örnek olmaya devam etmektedir. Bir şehrin tarihinde, hafızasında ve yeniden geçmişe tüm halkın gönlünde yer edinmek, hayırlarla yad edilmek her insana nasip olmaz. Ne mutlu ki bu güzelliklerin hepsi merhum İzzet Baysal'a nasip olmuştur. Binlerce yıllık tarihimize baktığımızda yaptıkları büyük hizmetlerle bu toprakların kaderini değiştiren kahramanlarımız hep olmuştur. Bu kahramanlarımızdan biri olan İzzet Baysal, atalarımızdan yadigar vakıf geleneğimizi günümüze taşıyan en önemli temsilcilerden, vakıf insanlardan biridir. Merhum İzzet Baysal'ın vakıf geleneğimizle Bolu'ya ve ülkemize yaptığı katkılar, Bolulara emanet ettiği İzzet Baysal Vakfı aracılığı ile halen devam etmektedir. Bizler de Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ailesi olarak İzzet Baysal'ın eserlerine sahip çıkmayı ve onu gelecek nesillere anlatmayı her daim kesintisiz sürdüreceğiz. Hayırseverliği ve örnek kişiliğiyle geleceğimizi aydınlatmaya devam eden İzzet Baysal'ın bizlere bıraktığı mirasa sahip çıkacağız. Bu duygu ve düşüncelerle merhum İzzet Baysal'a Allah'tan rahmet diliyor, kendisini bir kez daha saygı ve şükran ve minnetle yad ediyorum. İzzet Baysal'ın bayrağını taşıyan Ahmet Baysal Beyefendi'ye, İzzet Baysal'ın değerli kelimeleri Esin Avunduk ve kıymetli eşleri Cahit Beylere, Sayın Solmaz Baysal ve Mebrure Başgil hanımefendilere ve tüm İzzet Baysal ailesine şahsım, üniversitem adına teşekkür ediyor. Kendilerine hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Saygılarımla.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ı arz ederim.
Evet, ben de Sayın Valimizi, Sayın Milletvekilimizi, komutanımızı, idari ve adli yargımızın çok değerli başkanlarını, başsavcımızı, ilimiz protokolünün güzide mensuplarını, siyasi partilerimizin değerli başkanlarını, saygıdeğer hanımefendileri, beyefendileri, tabii Ahmet amcamız başta olmak üzere mütevelli heyetimizin çok değerli üyelerini sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii İzzet Baba'nın bizde çok büyük anısı var bütün Bolu'larda. Kimimiz onun okulunda okudu benim gibi. Kimimiz onun hastanesinde doğdu benim oğlum gibi. Yani Bolu'da yaşayan herkese dokunmuş yaptığı hastanelerle, okullarla bir büyüğümüzü bugün saygıyla ölümünün 20. yılında, 21. yıl dönümünde yad etmek için bu arada bulunuyoruz. Tabii Ahmet amca her ne kadar kalabalığın az olmasını arzu etse de Sayın hocamızın söylediği gibi duyurulmasa bile bu program kamuoyuna yine duyan Bolu'larımız geldi. Duyurulmuş olsa zaten her yıl fark ediyoruz. Kalabalık iyice artıyor. Benim odamda iki tane resim var sadece. Birincisi kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi de rahmetli İzzet Baysal. Bazen şehir dışından konuklarımız geliyor. İzzet Baysal'ın ismini duymuşlar ama İzzet Baysal'ı yüz olarak anımsamıyorlar. Bazısı soruyor, bu kim diyorlar, baban mı diye soruyorlar. Evet, babam diye cevap veriyorum. Tüm Bolu'nun babası. Biz onu öyle görüyoruz. Şöyle bir üzüntüm var. Geçen yıl İzzet Baysal şükran günlerimizi yapamadık pandemi sebebiyle. Herhalde öyle görünüyor ki nihai kararı Sayın Valimiz verecek ama bu yıl da yapamayacak gibi görünüyoruz. Ama inşallah önümüzdeki yıldan itibaren tıpkı eskiden olduğu gibi coşkuyla mütevelli heyet üyelerimizle, Ahmet babamız başta olmak üzere hep birlikte İzzet Baysal'ı Mayıs ayında yine şükranla anmaya devam ederiz. Bir de buradan son olarak bir müjde vermek istiyorum. İnşallah bu sene itfaiye binamızı taşıyoruz. İtfaiye meydanının bulunduğu alana İzzet Baysal Kültür Merkezimizi yapmayı planlıyoruz. Ve yine her şey yolunda giderse inşallah yıl sonunda bu değerli hazırımla birlikte temel atma törenini de hep birlikte gerçekleştiririz. İzzet babamızın ismini bir yerde daha yaşatmış oluruz diye düşünüyorum. Bütün hazırını saygıyla selamlıyorum. Rahmetliyi üzüntüyle anıyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Zaten mekanı cennet olacağını da sanki biliyorum, hissediyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Saygıdeğer Hazirun, konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimizi arz ederim.
Sayın Milletvekilim, çok değerli belediye başkanım, değerli başsavcım, adliyemizin değerli temsilcileri, değerli garnizon komutanı, çok kıymetli siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, protokolümüzün değerli üyeleri, değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, muhterem beyefendiler, çok değerli basın mensupları, sevgili Bolular, değerli hemşehrilerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Çeşme-i ibretle nazar kıl, dünya misafirhanedir. Bir mukim adem bulunmaz, ne acep kâşhanedir. Sermayesi bir kefendir, akibet ruhu keda. Kim buna mağrur alan mecnun değil de ya nedir? Bugün cennet mekan rahmetli İzzet Baysal Beyefendi'nin 21. vefat yıl dönümü dolayısıyla burada toparlanmış bulunuyoruz. Ne güzel. Bütün kurumlarımız burada, siyasilerimiz burada, idarecilerimiz burada, vatandaşımız burada. Davetin mümkün olduğunca hafif tutulmasına, sakin tutulmasına rağmen gönülde yatan bir aslan olduğu için, kahraman olduğu için duyan bir şekilde duyan herkes koşup gelmiş. Okuduğum şiirde şair der ki, İbret gözüyle nazar et. Dünya bir misafirhanedir. Kimse kalmıyor. Herkes geliyor gidiyor. Hele şu son pandemi döneminde ne değerlerimizi kaybettik son bir senenin içerisinde, ne ilim adamlarımızı, gönül adamlarımızı, siyasilerimizi <clears throat> ve birçok birçok kıymetlerimizi maalesef kaybettik. Şehitlerimiz var. Her gün şehitlerimiz var daha doğrusu. Bu dünya böyle bir yer. Ama herhalde her aklı selim insanın bu dünyada arzu ettiği en önemli şey hepimizin bildiği gibi, duyduğu gibi bu kubbede hoş bir seda bırakmaktır. Bunu ilimizde en güzel yapan ama belki ülkemizde de en güzel yapan çok değerli hayırsever vatandaşlarımızdan birisi işte İzzet Baysal merhumdur. Yapmış olduğu okullar, hastaneler <clears throat> ve birçok sağlık kuruluşu başta olmak üzere hayatın her tarafına dokunan çok değerli hizmetler bırakmış. Ve onun arkasından çok değerli Ahmet Baysal Beyefendi ve yine İzzet Baysal Beyefendi'nin kızları, değerli kızları Esin Hanım ve yönetim kurulu üyeleri Aynı şekilde hizmetleri devam ettiriyorlar. Nitekim Ahmet Bey bugün, Ahmet Baysal Vakıf adına bugün bir anaokulu yapımı için protokol imza etti. Ve bunun görüşmeleri yapıldı. Hizmetler durmuyor, durmayacak inşallah. Mengen'de okullarımız devam ediyor, hukuk fakültemiz devam ediyor. Kısacası kampüsün içerisinde ya da dışında eğitime, öğretime, sosyal hayata yönelik her ne varsa rahmetli İzzet Baysal başlamış bir yere kadar getirmiş. Onun arkasından Ahmet Baysal Beyefendi ve ekibi yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu olarak ilimizde aynı tempoyla devam ediyorlar. Ben bir taraftan rahmetli İzzet Baysal'ı rahmetle yad ederken diğer taraftan çok değerli Vakıf Başkanı Ahmet Baysal Beyefendi'ye, Esin Hanım'a ve yönetim kurullarına hususuyla çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Kendilerine sağlık, afiyet, huzur ve saadet diliyorum. Hayırlı uzun ömürler temenni ediyorum. Bu işi en güzel beceren, en güzel başaran kişilerden birisi olduğunu ifade ettik. Rahmetli İzzet Baysal'ın nasıl gönüllerde taht kurduğunu hepimiz biliyoruz. Burada aslında bugün için bizim esas yapmamız gereken şey ibret almaktır, örnek almaktır. Dedik ya, dünya misafirhane. İbret gözüyle baktığımız zaman öyle. Arkasında da devam ediyor zaten. Hiç kimse kalmıyor. İnsanın sermayesi varsa o da nasip olursa bir top kefen. Onun dışında hiçbir şey kalmıyor, hiçbir şey yok. Ama işte eserleriyle, insanlığıyla, değerleriyle gönüllerde yaşamaya devam ediyorsa gerçek yaşam işte bu olsa gerek. Ve bugün biz görüyoruz ki hem ilimizde hem de ilimizin dışında çok değerli bir yardımsever, hayırsever, aynı zamanda çok değerli bir girişimci iş adamı olarak rahmetli İzzet Baysal gönüllerde yaşamaya devam ediyor. Bugün bize düşen bundan ibret almaktır, örnek almaktır. Nasıl örnek almak, ibret almak? Yönetici, yönetici pozisyonunda, siyasetçi, siyasetçi pozisyonunda, memur, memur pozisyonunda, amir, amir pozisyonunda, kısacası toplumun her kademesindeki her noktada bulunan insanların kendi işini en iyi şekilde yapmak, en iyi şekilde eserler bırakmak, en güzel şekilde gönüllere hitap etmek. Esas ibret almamız gereken, örnek almamız gereken taraf budur. Ve ben inanıyorum ki bu güzel toplum aynı zamanda bu noktada da çok önemli bir misyon ifa etmektedir. Çünkü az önce bahsettiğim gibi toplumumuzun her kesiminden gönüllü olarak bugün koşa koşa hep beraber buraya geldik. Pandemi olmasaydı burası çok çok daha kalabalık olacaktı. Bu konuda hiçbir tereddütümüz yok. Ben bu vesileyle hem buraya teşrif etmiş olan bütün misafirlerimize, bu organizasyonu yapan kardeşlerimize, hususiyle üniversite rektörümüze ve rektörlük çalışanlarına, Ve diğer taraftan gönlü burada olup gelemeyen bütün Bolulu hemşerilerime katılımları, gönülden katılımları ya da fiziki katılımları dolayısıyla teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve yine bir iki konuyu daha hatırlatmak istiyorum. Ne güzel, birçok fakülte var. 33 bin üzerinde akademisyen, efendim öğrenci hep birlikte burada eğitim öğretimi sürdürüyoruz, sürdürüyorlar. Üniversiteler toplumların lokomotifleri ve bizim lokomotifimiz de, gelişme lokomotifimiz de işte bu üniversite. İnşallah çok daha iyi yerlere gidecek. Belki çok layık olduğu yerde değil ama yani rektörümüzün şahsında ekibinin, akademisyenlerimizin gayreti, öğrencilerimizin gayreti, bizlerin yardımımız ama hususiyle İzzet Baysal Vakfımızın da destekleriyle inanıyorum ki çok kısa bir süre içerisinde üniversitemiz çok daha güzel yerlere her yönden gelecektir. İşte millet bu, işte devlet bu, işte toplum bu, işte il bu, işte huzur bu. Bütün arkadaşlarımız, bütün kurumlarımız, herkes burada. Bu güzelliği, bu birlik ve beraberliği sağlayan herkese gönülden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu vesileyle dün kaybetmiş olduğumuz Osman Erbaş Paşa'mız başta olmak üzere onun çok değerli askerlerine ve bugüne kadar yurdumuzun, ülkemizin içinde ya da dışında, sınır boylarında ya da başka yerlerde şehadet şerbetini içmiş bütün şehitlerimizi rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Aynı şekilde gazilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Diğer yandan bu ülke için, bu vatan için, bu güzellikler için, bu şanlı bayrağımız için hizmetini sürdürmeye gayret eden herkese başarılar diliyorum. Tekraren sizlere teşekkür ederken çok değerli İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal Beyefendi'ye, Esin Hanım'a, yönetim kurulu üyelerine, bu güzel çalışmalara, bu güzel eserlere emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Rahmetli İzzet Baysal'ın şahsında tüm geçmişimizi rahmetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun, dereceleri âli olsun inşallah.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Hazirun, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Aşr-ı Şerif okumak üzere İzzet Baysal Vakfı Genel Sekreteri Mustafa Yaman'ı davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ve yuqimûnes salâh. Unzile ile âhiretihim yuqinûn.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Allahümme zeyyinna bi zineti hatmil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafetil hatmil Kur'anil azim ve edkhilnel cennete bi şefaati hatmil Kur'anil azim. Ya İlahel Alemin, okunan hatmi şeriflerimiz var. Onları noksanlarıyla beraber kabul eyle.
Allah sana neler veriyor. Allah rahmet eylesin. Allah cennetine.
Bekliyorum.
Birisi uyarsın ya buradan gidiyor.
Koca koca adamlar nasıl uyaracağız?
Söyleyeceğiz yani.